Kurulu üyelerimiz, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, hanım
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Türkiye'nin öncülüğünde İslam birliğinin ayağa kaldırılması gerektiğini söyledi.
Zahmet etmeyin, Allah razı olsun. Yani şöyle küçük bir tane alsak çünkü.
Erbakan, Samsun Konteyner Çarşısı'nda esnafla bir araya geldi.
Allah hayırlı işler versin. Amin cümlemizden de biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sizin oğlunuz mu?
Ee, yok, yeğenim. Çar- çarşımızı teşrif ettiğiniz için çok teşekkür
Yeğeniniz, evet, beraber.
Daha sonra partisinin il başkanlığını ziyaret eden Erbakan, konuşmasında Gazze'de hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diledi. İsrail'in Gazze'ye yaptığı saldırılarda birçok kadın ve çocuğun hayatını kaybettiğini hatırlatan Erbakan şöyle konuştu.
Tabii ki biz millet olarak bir taraf zalim, bir taraf mazlumken taraflar aralarında anlaşsınlar, barış yapsınlar diyemeyiz. Biz tarafsız kalamayız. Biz her iki tarafa da eşit mesafedeyiz diyemeyiz. Bizim ecdadımız asırlar boyunca dünyadaki bütün olaylarda taraf oldu. Mazlumun yanında taraf oldu. Hakkın yanında taraf oldu. Ezilenin yanında taraf oldu. Endonezya'dan Afrika'ya kadar dünyanın neresinde bir zulüm varsa bunları durdurmak için bizim ecdadımız asker gönderdi, donanma gönderdi. Her türlü fiili adımı attı, zulmü ortadan kaldırmak için. Allah onlardan razı olsun. Bugün de millet olarak elhamdülillah biz ecdadımız gibi mazlumun yanında, ezilenlerin yanında, hakkın ve haklının yanında yer alıyoruz elhamdülillah. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun.